Nilüfer? Kızım niye ağlıyorsun sen? Ha?
Çok içim sıkılıyor baba. Kaan da gelmiyor, yapayalnız kaldım.
Günaydın Onur Bey.
Hoş geldiniz Onur Bey.
Günaydın.
Günaydın Onur Bey.
Günaydın Onur Bey.
Günaydın. Bosna Şantiyesi'nin dosyasını alabilir miyim?
Onu henüz hazırlamadım.
Anlamadım.
Yani acelesi yok diye.
Nurhayat Hanım, koskoca holding krizde iş yapmaya çalışıyor. Yoksa siz de bütün personel gibi işi boşlamaya mı karar verdiniz?
Yo, hemen hazırlarım efendim.
O dosya bir saat içinde masamda olsun. Pınar Hanım'ı da arayın, derhal odama gelsin.
Hemen.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
İşte bakın hepsi burada.
Tamam.
Gördüğünüz gibi.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Burak.
Hoş bulduk. Ya bu dört büyüklerin hali ne olacak böyle? Ha?
Ne oldu Burak Bey?
Hepsi devrildi.
Evet.
Evet.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun.
Onur Bey odasında mı?
Evet buyurun, sizi bekliyor.
Beni istemişsiniz Onur Bey.
Şu dosyayı bir inceleyin lütfen.
Merhaba Nurhayat Hanım.
Merhaba.
Taze kahveniz vardır inşallah.
Tabii de 2 dakika müsaade ederseniz.
Hayrola? Ne bu telaş?
Sormayın, bugün Onur Bey burnundan soluyor.
Aman tamam. Yok, hiç acelesi yok.
Sizin mali analizden anladığınız bu mu? Her sayfada en az 2 hata.
Bakın Onur Bey.
Yaptığınız işe hiç mi saygınız yok sizin? Nasıl bu kadar dikkatsiz olabiliyorsunuz?
Hayır, dikkatsizlikten değil Onur Bey. Acil demiştiniz. O yüzden kontrol etmeye vaktim.
Siz bu bölümün yöneticisisiniz Pınar Hanım. Sizin mazeret bulmaya hakkınız yok.
Özür dilerim Onur Bey, bir daha olmayacak.
Tabii ki olmayacak. Buyurun çıkabilirsiniz.
Selam.
Oo, erkencisin Burak.
Annemin evinde uyunmuyor ki.
Hala onda mı kalıyorsun?
Dün onda kaldım. Özlemiş beni. Pınar Hanım'ı gördüm şimdi. Bayağı üzgün görünüyordu.
Alışmış üstünkörü iş yapmaya.
Yalnız biraz fazla üstüne gitmişsin galiba. Ağlayacaktı neredeyse.
Bundan sonra böyle Burak. İşine gelmeyen istifasını verir, çeker gider. Şu kriz ortamında adam azaltmak işime gelir.
Buyurun, hazır.
Bundan sonra size zamanı hatırlatmak zorunda kalmayacağım umarım.
Tabii.
Kendi derdimize düştük diye herkes işi boşladı.
Sana bir şey sorsam bana da kapıyı gösterir misin?
Sor.
Niye birdenbire böyle işe verdin kendini? Hı? Aklın fikrin işte Onur. Burada yatacaksın neredeyse.
Kendimi unutmam lazım Burak. Yoksa çıldıracağım. Anlıyor musun?
Anladım. Haklısın. Ya bak. Sen benim büyüğümsün. Yani sana akıl vermek bana düşmez. Ama kendini unutmak isterken fazla kalp kırmasan.